Zurna sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Ala ne olur ne olur ne olur. <laughs> Güzel benim olsan ne olur. Oh hey. Allah Allah. Düğün mü var acaba ya? Hayal mi görüyorum la? <laughs> Zurna sesi duyuyorum ha. Abi zurna sesine bayılırım ha. Allah Allah. Ben yıllardır Antalya'dayım, Kemer'deyim. Zurna sesi ilk defa duyuyorum. <laughs> Sevgili dostlar, biz böyleyiz. Kültürümüzü getiririz. Büyük şehirde de olsa zurnadan, davuldan, zurnadan vazgeçmeyiz. <laughs> Allah Allah, sünnet mi var acaba? Seviyorum ya. Vallahi bak. Özlemişiz. Anadolu'yu özlemişiz. Memleketimizi. Buralarda böyle şeyler nerede duyacaksın abi? Ne kelle paça var, ne mercimek çorbası var, ne taş fırın ekmeği. Tabii tabii. Buralarda biz gavurlaştık iyice. Vallahi bak. Selam kelam edelim mi? İnşallah sesim geliyordur. Cırcır böceklerin sesinden duyulmuyor ki bir şey. Söz söz mikrofon alacağım vallahi bak. Bir yaka mikrofonu alacağım, böyle olmaz. Bu kadar da amatörlük olmaz. Evet sevgili dostlar. Kemer Pastanesi'ndeyim. Ne yapıyorum? Çay içiyorum her zamanki gibi. Kafa dinlemeye geldim. Gececiyim. on iki sekiz nöbetinden daralmışım. Ve buraya gelmişim. Ne yapıyorum? İşte burada kafa dinleyip geri dönüyorum. Öyle öyle. Sezon bitsin de şu Rusya'ya, Ukrayna, Belarus karar veremedim daha. Oralara bir gidek. Biraz üşümek istiyorum. Ya haçu sinek. Yani kar istiyorum. <clears throat> Yani karı değil, kar. <laughs> Kışın yağan karlar var ya, sinek kar demek. Ya haçu ben istiyorum sinek yani kar. Bildiğin sinek var ya, ha, sinek dediğin zaman kar olur. Peki onlarda sinek ne demek? Kamar. Yani camara yazıyor ya. Onun okunuşunu söyle. Ya nasıl? Kamar jest. Sinek var demek. Şu sivrisinekler. Tabii. Araya iki kelime de Rusça sıkıştıralım. Arkadaşlarımız yavaş yavaş Rusça'da öğreniyoruz. Ya haçu sinek yani sinek haçu. Kar istiyorum. Ya haçu holodnaya. Holodnaya sinek гулять нужно. Abi zurna sesi güzel ya. Bura hayal falan mı görüyorum acaba?
Nereden geliyor la bu ses? Esnaf ve sanatkarlar odası var karşımda. <laughs> Kurban falan mı kesiyorlar acaba? Kurbana da çok var la. Allah Allah. Ha, iyi güzel güzel. Üç dakikayı devirdik ha. Dinleyek. Beraber zurna dinleyek. İçeriği göremiyorum. Bahçedeyim ben. Çayım bitiyor, gelip gitmiyorlar. Türk olduğum için. Gavur olsam da ben damlarlar buraya. İşte döleyeş. Ne istemiştiniz? Evet arkadaşlar. Antalya, Antalya var ya. <clears throat> Argo, argosunu söylemeyeyim de yanıyor. Gerçekten kırk, kırk üç derece mi? Öyle bir şey mi? Belki daha fazla. Gölgede de sıcak. Dışarısı da sıcak. Özel güvenlikçi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sahilde falan video çekip fotoğraf paylaşınca herhalde bizi biraz oturuyor falan zannediyorsunuz. Sanayideki güvenlikçi arkadaşlar, sizden bir farkımız yok. Vallahi çok yoruluyoruz. Ayaktayız. sekiz on saat ayaktayız. Sıcağın altında. Kıçımızda job. Öbür arkadaşın kıçında silah. Tabii. Koşturuyorsun. Ana kapılar, personel kapılar daha zor. Sadece güvenlik mi zorlanıyor? Yok. Teknik, bahçıvan, barcı, F and B, katçı bayanlar falan var. Housekeeping var ya, housekeeping. Anam anam. Çok zor. Bu işler zor arkadaşlar. Bu işler zor ama katlanırsan lojmanına, havanın sıcaklığına, çalışma temposuna ayak uydurup katlanırsanız <clears throat> ekmeğinizi yersiniz, tatilinize gidersiniz, kenara üç beş atarsınız. elli bin kere, yüz bin kere söylüyorum. Böyle. Çok da gözünüzde büyütmeyin. Çalışmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. üç gün orada, beş gün burada çalışıp köyüne dönen arkadaşlarım var. Onları kastetmiyorum. Oh mis. Zurnayı da duruyorum mu? Tamam yeter. Memleketi özlemişiz. Çayımı bitirdim. Abbas yolcu. Gitmem lazım artık lojmana. Öyle kafayı vurayım, yatayım, dinleneyim. Gece on iki sekiz nöbetim var. Sabaha kadar vakit geçmiyor. Bir mevzu anlatayım da karşılaştığım güzel bir anı olsun. Evet, şu arkadaş, bayan arkadaş, elektrikli motoruna binsin gitsin. Ay, bu turizm memleketlerinde, yani Antalya için rahat konuşabilirim.
Genç genç bayanlar, kızlar böyle kafelerde, barlarda, restoranlarda, otellerde çok fazla çalışıyor arkadaşlar. Hep Antalya'nın dışından gelmişler. Okuyup da çalışan var veya sezonluk gelip çalışıp giden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, <laughs> kardeşlerimiz. Biz kardeş kardeş diyoruz, onlar da valla hiç yani kardeş gibi değiller. Çoğu apaçi. Çok özür dilerim. Eleştirmek için söylemiyorum. Yani bunu da söyleyelim de. E, Türk hatunlarını çok da fazla şey yapmayalım, ne yapmayalım? Yerin dibine gömmeyelim. Ekmeğinin peşinde olanlar için söyleyeyim. Ama buraya gelince erkek olsun, bayan olsun şu bir gerçek. Şu bir gerçek, sesim inşallah geliyordur. Bozuluyoruz. Arkadaşlar bu bir gerçek. Hani diyorum ya, buraya bayanlar gelmesinler abi çalışmaya. İlla geleceksiniz de böyle güvenlik olarak çalışın. O bile zor. Hani iki kişi, üç kişi gelin. Sezon bitince de gidin köyünüze, mahallenize, evinize. Ama buralar benim tarzım. Yani bayanların çalışmasına uygun yerler değil. Ha siz kafayı kırmışsanız, ha herkes, ha gelen de burada kötü yola düşüyor gibi algılamayın. Öyle bir şey demiyorum. Ama yani buranın çakalı çok. Sizi rahatsız ederler.
Sen var ya.
Bunları göze alacaksanız
Bence bence hayır.
gelebilirsiniz. Ama buranın çakalı çok. İplesi puştu çok. Çalışanları kastediyorum ha. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani hepimiz yetişkin insanlarız. Ee, çok detaylı girmiyorum. Hani hatunlara, bayan arkadaşlarımız çalışmaları, yani bir kız çocuğunun, bayanların çalışması tarafıyım. Okuması, meslek sahibi olmasını istiyorum. Ama turizm bölgelerinden uzak durun. Dedikten sonra şu başımıza gelen mevzuyu anlatayım. Abbas Yolcu. İnci eski çalıştığım otellerden bir tanesinde oldu. Öyle gece nöbetinde. Sahilde sakin sakin, aptal aptal, mal mal denize doğru bakıyorum. Gecenin ikisi üçü. Her mesela bir tane adam sarhoş, böyle Hollandalılar gibi iri yapılı Rus sahilde geziyor. Canı sıkkın, morali bozuk. Aa böyle sallana sallana geziyor. Elinde de şey içeriden almış. Bir şişe almış ha, kocaman viski. <laughs> iki dolar vermiştir. iki dolar olur mu da? bir dolar, iki dolar vermiştir. Barcılara, arkadaşlara, çocuklara, gençlere. Almıştır orada şişeyi. Sahilde içe içe geziyor. Geldi benimle muhabbet etmek istiyor. Dedim sohbet İngilizce. Ondan sonra dedim ki hem Rusçamızı geliştirirken de ne yapıyor bir anlat dinleyeyim bakayım. Yani yasak değil de hani çok fazla muhatap olmamaya çalışıyoruz güvenlik olarak. Ne yapacaksın abi? Oturup da akşam sabaha kadar onunla dertleşecek halin yok ya.
Öyle. Dedim işte делаешь? Dedim, куда, nereye gidiyorsun? Hayırdır, ne iş yapıyorsun? Hani canım очень скучный у тебя ya. Yani sen sıkıldın mı? Dedi ki hatun beni odaya almıyor. <laughs> Yenge hanım kovmuş. Почему dedim. Dedi işte kavga etmişler. Dedim sen biraz gez dedim, dolaş dedim. Sahilde denize menize gir dedim. Ondan sonra o beni dinlemiyor. Konuşacak birini arıyor. Anlatabildim mi? Konuşacak birini arıyor. Dedim ki bak siz dedim sürekli dedim пьяный yani sarhoş, vino. Çok içiyorsunuz, çok sarhoşsunuz. Sarhoşları yani sizin hatunlar dedim. Ben onları tarzanca, çat pat, Rusça çeviri meviri anlatıyorum. Ama adam <laughs> adam beni dinliyor. <laughs> Baktım dinliyor. Ben de onu dinliyorum. Kafalar uyuştu. Ondan sonra anlatıyorum. O da bana bir şeyler anlatıyor. İşte öyle anlaştık biraz. Dedim gel seni odaya götürek. Beni görürse dedim korkar içeri girer. Yok dedi ben gitmek istemiyorum dedi. Yani şunu demek istiyorum kısaca. Bunun gibi çok olayla karşılaşıyoruz. Bayanlar, Rus bayanlar, Ukrayna bayanlar fark etmez. Bu Slav, Slav ırkındaki bayanlar baskın kişilikler arkadaşlar. Anlatabildim mi? Geçmiş videolarda anlatıyorum ya. Çocukluktan itibaren babasız büyüyorlar. Anneleriyle beraber büyüyorlar. Babaanneleri boşanmış, anneleri boşanmış. Çok meslek dalı olmadığı için e, okulu bitirdikten sonra e, erkeklerin çalıştığı birçok işte çalışmak zorundalar. Oranın kültürü öyle. Dolayısıyla biraz erkekleşiyorlar. E, coğrafi şartlar belli. Hayat yıpratıyor. Bizdeki gibi öyle değil de. Bizim hatunlar biraz daha relakslar. Neyse. Dolayısıyla hatunlar erkeklere göre daha baskın kişilik. Ekmeğini kazanıyorsa, ayakları üzerine durup özgür bir şekilde hayatını devam ediyorsa, hayatını aldığı erkek ister evlensin, isterse ee, hani arkadaş hayat yaşasınlar. Onlara karşı biraz merhametsizler. Biraz böyle sertler. Ha bizim burada bize gülüyorlar. Selam, kelam, günaydın, iyi geceler. Biz de ne diyoruz ki bunlar şey böyle ha ne kadar melek gibi insanlar. Öyle değiller. Kendi dünyalarında sertler. Hayatlarını aldığı erkeklere de acımıyorlar. Öyle sarhoşmuş, mahhoşmuş. Uzun süre ilişki kurduğu erkekleri hemen şutluyorlar. Sarhoş erkeği sevmiyorlar. İşsiz, parasız. Yani diyor ki ben bakmak istemiyorum diyor. Birçok boşanan bayanlarda bunu gördüm. Ben çalışıyorum, o yatıyor diyor. Onun için shooting'e. Adamlar tatile gelmişler, tartışmışlar, odadan kovmuş. Ertesi gün bir daha geldi adam. Bak ağzı yüzü kıpkırmızı, dayağı yemiş. Bana diyor ki beni dövdü. <laughs> Nasıl dövdü oğlum? <laughs> Birkaç tane geçirmiş suratına. Sarhoş olunca kafa gidip, akıl gidip ısrarla mesela odaya girmeye çalışıyor. Belki tecavüz edecek. Yani sahip olmaya çalışıyor.
Aa, kim ister? Birkaç gün sonra başka bir kadını, yani böyle saat on bir on iki gibi nöbetin bitmesine yakın sinek bardan kavga ederek çıktılar. Biz de sakinleştirdik, dedik ki yani rahatsız etmeyin misafirleri. Ben de diyorum ki lan nöbetin bitmesine kalmış yarım saat kırk beş dakika, bir olay olmadan nöbeti devredeyim falan derken aksilik. İşte artık onların gecesi yeni başlıyor on birden sonra, bizim de nöbet bitiyor. Sahile gönderdim karı koca, başka bir gün başka bir misafir turist. Sahile indi kadın, daha inerken böyle elinde şişe var, bıraktı. Adam da kafayı tuttu. Kadın kısa ama gücü yetiyor ha. İkisi de sarhoş. Yani kadın çok sarhoş değil. Adam kafa gidik, tok tok ağzını burnunu geçiriyor. Adam öyle kafaya yemiş. Allah Allah. Bizde olmaz. Bizim kültürde hani pek olmaz. Bizdeki direkt çat öldürüyor. Ona da karşıyız. Allah Allah. Oğlum anlaşamıyorsan boşan. Neyse adam karıyı bildiğin dövüyor. Yani hayatta bunu da gördük arkadaşlar. Tatile geliyor, dayak yiyor karıdan. Öyle. Bizde abi kadını el kaldırmayacaksın. Anlaşamıyorsan, evliysen boşanacaksın. Direkt gitsin. Boşanmak diye bir şey var hayatta. Arkadaşsan, sevgili hayatı yaşıyorsan direkt şutungen, uzaklaşacaksın. Anlaşamıyorsan anlaşamıyorsundur. Anlatabildim mi? Neyse. Kadına şiddete, hayvana şiddete, erkeğe şiddete karşıyız. Bunu anlatak dedik ya. on üç dakikayı devirdik. Neyse. Çok mevzu var. Konuşacağım, anlatacağım. Şu yaka mikrofonunu alayım da rahat rahat konuşuruz. Neyse, dolmuş saatim az kaldı. Abbas yolcu. Ben kaçar arkadaşlar. Böyle araya bir muhabbet videosu sığdırdım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ee, vakit buldukça, zaman buldukça pat pat videoları atıyorum. Ee, yani sesler kısık geliyor diyorsunuz. Yani beni izlerken normal geliyor. Kulaklık takarak bilmiyorum. Belki bilgisayarlardan, laptoplardan ses kısık geliyordur. Ona bir çözüm bulamadım. Ama söz, yaka mikrofonu alacağım arkadaşlar. Söz. Tamam. Neyse. Mustafa Sürek T V muhabbet, selam kelam videoları burada biter. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar.